Aşka aşık güzel dostlarım benim. Hoş geldiniz Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma. Nasılsınız bir tanelerim? Ee, inşallah iyisinizdir. İnşallah pozitif bir enerji dahilindesiniz. Her zaman alfa enerjisi üzerinizde olsun diliyorum. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum ve bugün bütünün en yüce hayrına defne yaprağımızla e, üzerimizdeki blokajları, hane içerisindeki sıkıntıları, var olan tüm olumsuzlukları hepinizin niyetine diskalifiye edeceğiz. Rabbim hane içerisine mutluluk, huzur, ekonomik güç nasip etsin inşallah. Nasıl da çatır çatır yanıyor, nasıl da kötü enerjileri diskalifiye ediyor. İnanın ki defne yaprağı çok güçlü bir silahtır. E, hepinizin niyetine, kolektifin en yüce hayrına olsun diliyorum canlarım. Sizler de bunu mutlaka hane içerisinde yapın. Zor bir şey değil. E, gerçekten üzerinizdeki nasipsizliği, kısmetsizliği, bereketsizliği, ilişkinizle alakalı tıkanık yolları ve blokajları mutlaka açacaktır. Ben çok güveniyorum defne yaprağı gerçekten ama gerçekten insanın içini, ruhunu ferahlatıyor. E, bunu yapmak da zor değil. Ee, inşallah hepiniz e, defne yaprağı ile etrafınızdaki tüm kötülüklere savaş açarsınız bir tanelerim. E, şimdi kartlarımızı karacağız. Tabii ki de tarotun yüzyıla süregelen enerji potansiyelinde e, ilişki, ikili ilişkiler adı altında güzel bir açılım e, sağlayacağımızı düşünüyorum. Ama lütfen aldım kabul ettim şükürler olsun demeyi ihmal etmeyin. Hepinizin hayrına olsun. Bütünün en yüce hayrına olsun. Zamansız zamana niyet ediyorum. E, rezone olun, niyetinizi alın bir tanelerim. Bakalım ilişkilerinde soru işaretleri olanlar, ayrı olanlar, özellikle yasak aşk ilişkisi adı altında olanlar, platonik olanlar, hepiniz e, tabii ki de videomu e, keyifle izleyebilirsiniz. Çünkü neden? E, çok e, geniş kapsamlı bir bakım sağlayacağım. Biliyorsunuz ki duru görü enerjim, gönül gözümde hissettiklerim kartlardan daha çok önemli ama e, tabii ki de kartlar da bizim için bir vesile, asıl benim için bir vesile. E, kartları konuşturacağız ama önce gönül gözümde hissettiklerimi konuşturacağım. İkisini harmanlayıp güzel bir açılım olacağını düşünüyorum. E, aynı zamanda özel açılımlarla alakalı da ufak bir bilgi vereyim. Çok sizi sıkmak istemiyorum canlarım. E, özel açılımlardan WhatsApp iletişim numarasından Gamze Hanım'la irtibata geçerek benden birebir danışmanlık alabilirsiniz. Sorununuz ve sıkıntınız ne olursa olsun. Önce dostluk, akabinde de var olan sıkıntılarınızı gözden geçireceğiz. Tabii ki de bizim için önce dostluk, insan kazanmak. Önemli olan dost kazanmak. Başınızı, başınız sıkıştığında, yüreğiniz sıkıştığında, nefessiz kaldığınızda, bir dost aradığınızda bana mutlaka ulaşabilirsiniz tatlılarım. Bilginiz olsun.
Tabii ki de bilenler biliyor. Kanalımın büyümesinde birçok faydası olan canlarım biliyorlar. E, ayrıca gurbetçi dostlarımız var. Canlarım benim, daimi dostlarım. E, Almanya, Azerbaycan, Bakü, İngiltere, e, Avustralya, Avusturya ve e, aynı zamanda birçok aklıma gelmeyen birçok e, gurbetçi dostlarımız var. Onlarla çok güzel irtibat ve çok güzel dostluk içerisindeyiz. Kendilerine de buradan sonsuz sevgi ve teşekkürlerimi iletiyorum. Evet canlarım, şimdi ilişkinizle alakalı çok e, zorlu bir dönem içerisinde ve kısır bir döngü içerisindesiniz. Eril ve dişil enerjilerinde haber beklentisi var. Yani aklınızdaki kişiyle alakalı tıkanmış yollar var ve haber bekliyorsunuz. Her an gözünüz e, telefonda, her an e, yani te, gözünüz telefonda olmaz, kulağınız telefonda olur ama tabii günümüzün e, teknolojisi ileri derecede olduğu için e, sürekli gözünüz de telefonda. Sürekli onu sosyal mecralardan takip ediyorsunuz ya da takip etmeye çalışıyorsunuz ya da ondan haber almaya çalışıyorsunuz. Çünkü hala haber beklentiniz var. Peki haber beklentiniz neden var bir tanelerim? Çünkü hala bitmeyen e, her iki tarafın da karşılıklı bir aşkı var. Bunu inkar etseniz de, dil olarak birbirinize inkar etmiş olsanız da yüreğinizde inkar edemeyeceğiniz büyük bir aşk var. Bu aşkın adı e, dehşet aşk diyebilirim. Çünkü gerçekten yaşanmış çok güzel süreçler varken aniden hiçbir şey yokken birden ilişkinizde zedelenmeler ve birden ilişkinizde e, kopma noktası ve birbirinize sırtınızı dönme dengesi olmuş. Her iki tarafında hataları olmuş. E, erile ya da dişile bu hataları yüklemek doğru değil. İlişkinizin basiretsizlik, nasipsizlik, kısmetsizlik, aile sıkıntısı, yasak aşk ilişkisi çok farklı hikayelerle birlikte hiç ummadığınız anda tıkanmış yollarınız var. Ama nazar enerjisinin de çok yüksek düzeyde olduğunu, ilişkinizde kem gözlerin bakışları olduğunu, aynı zamanda ilişkinizde bir tarafın nefsi hakim olduğunu, yani dişil ya da eril enerjisine başka bir nefsin e, hakim olduğunu görüyorum. Bu da üçüncü şahsı e, öne sürüyor. Yani ilişkinizde üçüncü bir şahıstan e, müdahale olmuş, sonuç itibariyle de sonucu hüsran olmuş. Ama kalbinizde hala sevdiğiniz adam ya da sevdiğiniz kadın var. İmparator kartı aşk kartına denk geldi. Aklınızdaki kişi E, ne olursa olsun e, bin defa düşünüp bir defa hareket etmek zorunda. Çünkü son raddeye gelmiş. Eğer bu sefer senin ardından koşup senin etrafında pervane olup bu ilişkiyi iyileştirmek istediğini dile getirmezse sen artık onu sevmekten vazgeçeceksin. Sevdiğin acılara rağmen, çektiğin acılara rağmen, yüreğinde sevgin olmasına rağmen ve onu gerçekten yüreğinde çok değerli kılmana rağmen e, Bütün e, her şeyi göze alarak onunla alakalı son noktayı yaşayacaksın. Yani artık son kararlar, son karama, karar aşaması diyebileceğim bir denge içerisindesiniz. Çünkü aklınızdaki kişi artık son raddeye getirmiş her şeyi. Aklınızdaki kişi o kadar çok sizi üzmüş, o kadar çok yıpratmış, o kadar çok dengesiz ve o kadar çok olumsuz bir enerjiyle sizin etrafınızda kara bulut yaratmış ki sevdiğim adam ya da sevdiğim kadın bu değil diyorsun. Bir şey var diyorsun. Yani bir nokta var, çözemediğim bir sorun var. Aksi takdirde sevdiğim adam ya da sevdiğim kadın bana bunu yapamaz. Beni sevse bunları bana reva göremez diyorsunuz haklı olarak. Ve son şansı olduğunu da çok iyi bildiği için sizin etrafınızda bir güneş gibi doğmaya başlayacak. Biraz daha sabır. E, para ikilisi kartı gelmiş. Özellikle ilişkilerde maddi ve maneviyatlarda zorlanan eril ve dişil enerjisi var. Bu da ilişkinizi biraz hırpalamış. Yani aklınızdaki kişi biraz da böyle hayattan soğuma dengesi, başarısızlık dengesi, dibe vurma dengesiyle ilişkiye de sahip çıkamamış ve ilişkiye de çok fazla önem ve anlam katamamış. Bunun için de e, bir takım iyileşmeler gerekiyor. Maddi anlamda da iyileşmeler gerekiyor. Maddi anlamda da gücü yakalayacak aslında panik halinde. E, kariyer ve maddiyat açısından zorlu bir dönem içerisinde her şey üst üste geldiği için de ilişkine, ilişkisine sırtını dönmüş, ilişkisine çok fazla olumsuz bir enerjiyi ilave etmiş. Ama bunlar geçecek mutlaka. Çünkü ermiş kartımız diyor ki değişim var diyor. Yakın bir zaman içerisinde ikili ilişkilerde tekrardan birbirinize sımsıkı kenetlenip mutluluğun doruk noktası olan zirveye ulaşacaksınız diyor. Ama tekrardan etrafındaki insanlara ilişkine karışma şansını ya da ilişkine e, karışma haddini verirsen etrafındaki insanların gölgesinde ilişkinde mutsuz olursun diyor. Biraz daha bu konuda dikkat etmelisin diyor. Çünkü etrafındaki insanlar sana dost gibi gözükebilir. Sanki seni iyi yöne sürüklüyormuş gibi sana nasihatlar edebilir. Onun nasihatı hiç ama hiç önemli değil. Önemli olan elini kalbine götürüp hissettiklerinle hareket et. Çünkü seni yanlış yönlendiren üçüncü şahıslar var diyor. Ve aşıklar kartı diyor ki bakın şu güne kadar evlilik hayali kuranlar, yasak aşk ilişkisi adı altında olanlar, özellikle evlilik hayali kuranlar ve ilişkileri askıda kalanlarda bir barışma ve akabinde ilişkilerinin devamlılığında e, mutlaka nikah masası gözüküyor. Çok şükür diyelim, e, Rabbim nasip etsin diyelim. E, ayrıca e, yasak aşk ilişkisi adı altında olanlar, bakın beni sakın yanlış anlamayın. E, bitmiş ve sadece kağıt üzerinde olan yasak aşk ilişkileri mutlaka temize çıkacak. Aşıklar kartı diyor ki Bu kadar savaştın, bu kadar mücadele ettin, e, partnerin bu kadar ataklar yaptı, boşanmaya bu kadar yakın oldu ve sen ona sırtını dönüyorsun. Bazı mecburiyetler doğrultusunda ona inanmıyorsun, ona güvenmiyorsun. Artık bu acıyı çekmek ve ikinci kadın ya da ikinci adam olmak istemiyorsun diyor. Ama şunu unutma, partnerin boşanmak için herkesi kendine cephe almış. Bu ilişkinin, evliliklerinin devam etmesi adına aileler seferber olmuş. Etraftaki insanlar seferber olmuş. Ama aklındaki kişi diyor ki hayır diyor, sevmiyorum, bir şey hissetmiyorum diyor. Artık ben bu ilişkide deneme tahtası olmak istemiyorum. Bu ilişki sadece kağıt üzerinde var olan bir ilişki. Bitmiş bir ilişkiyi tekrardan feriştahı gelse canlandıramaz diyor. Bu nedenle de partnerin e, kağıt üzerindeki evliliğini bitirmek için son hamlesini yapacak ve sana adım atacak. Yasak aşk ilişkisi adı altında olanlar çok az kaldı, sabırlı olun. Yaşadığınız zorlukların çoğu gitti, azı kaldı. Lütfen sabırlı olun. Bakın, çok uzun zamandır iletişim sağlayamayan e, ilişkilerde, yani birbirinize çok uzun zamandır artık sırtınızı dönmüşsünüz. Sen diyorsun ki tamam ben onu düşünüyorum. E, başımı yastığa koyduğumda hep onunla yaşadığım hayalleri kuruyorum. E, hep anılara sarılıyorum ama aklımdaki kişi bu kadar süredir gelmedi. Bundan sonra da gelmeyecek ya. Artık e, umut etmek istemiyorum diyorsunuz ya. Hayır canlarım, aklınızdaki kişi çok uzun zaman da geçse size adım atmak için can atıyor ve size çok yakın bir süreç içerisinde, an meselesi diyebilirim, size adım atacak mutlaka. Ve bakın, hani diyorsunuz ya ilişkimiz bitti artık olmaz. İlişkiniz bitmedi, ilişkiniz askıda kaldı. Askıda kalan ilişkiler ve gerçekten e, aşkı yakalamış eril ve dişil enerjileri tekrardan kavuşmaya mahkumdur. Bakın asılan adam diyor ki ilişkin bitmedi diyor. İlişkinde pürüzler var, ilişkinde sıkıntılar var. Ama bizim için önemli olan ilişkinde sevgi var mı? Eğer sevgi varsa, eğer aşk varsa ilişkin tekrar devam etmek zorunda. Ve ben bu kolektifin enerjisinde zaten ilişkilerde gerçekten sevgi ve aşk olduğunu, severek ayrılalım modunda bazı pürüzler, bazı sıkıntılar ve bazen mantıksızlık doğrultusunda ilişkinizde kaprisler, egolar, gururlar ve üçüncü şahısların ayak izlerinde ilişkinizde bir askıda kalma modunun olduğunu görüyorum. Ama çok yakın bir zamanda ilişkinizle alakalı iyileşmeler ve bu iyileşmelerin sonucunda da huzurlu bir yuva gözüküyor. Bu kadar mücadele etmişken bir fırsatı daha bekleyen ya da bir fırsatı daha hak eden ilişkiler var. Bu ilişkilerde mutlaka istediği yönü bulacaklar. Çünkü aklınızdaki kişi sizi seviyor, aklınızdaki kişi sizi düşünüyor, aklınızdaki kişi sizin özel bir kişilik, özel bir karakter, onun yüreğine su serpen çok büyük güzelliklere hakim olduğunuzu ve size ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Dolayısıyla da yeni kavuşmalar var. E, bu kavuşmaları Rabbim nasip etsin diliyorum canlarım.
Çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hepinizi sevgiyle öpüyorum. Görüşmek üzere bir tanelerim. Hoşça kalın.